Hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, sence yastık mı daha e, dayanıklı yoksa minder mi ona bakacağız. Şimdi ar- bir dakika, kamera bazen öyle olabiliyor ya. Şöyle arkamda şöyle bir minder var. Burada da yastık var. Onları vurmaya çalışacağız. Arkadaşlar iki dakika verin. iki dakika bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi deniyoruz. Atıyorum. Dur bir dakika, şu düşmüş ya. Şunu yan koyacağım. Ha, şimdi vuruyorum. Oo, ilk minder gitti. Oo, ilk şeyi yastık kazandı. Ben minder diye düşünüyordum ama yastık kazandı. Şimdi öbür challenge. Arkadaşlar şimdi e, bakalım hangisi daha iyi kalecilik yapıyor göreceğiz. Oo, ama ben ortaya atıp belki şey yapıp şey yapar girer diye düşünüyorum ama o şey oldu. Tuttu. Şimdi yastığı deneyelim bakalım. Bu sefer yastık bence kaybedecek ya. Dur. Ayarladım şimdi. Dur ya oğlum sen de dur.
Tuğba bir tane banyo aldık versene be. Bak şurada var ya, al onları.
Atıyorum. Ho, ho, ho. Abi bu da tuttu. Şimdi iki yarışmamız vardı. Bir berabere kaldı. Bir yani. O arkadaşlar. Yastık kazandı. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.